Hepimizin bir evi var aslında. Düşmanlara karşı savaşırken de, hainlerin bombalarından korunurken de onun çatısı altına sığındık. Orada bazen birbirimize girer, bazen de birlik olurduk. Biz neysek orası da o kadar bizdi.
Aziz ve muhterem vatandaşlarım.
Zira güvendiklerimizi, inandıklarımızı seçtik ve gönderdik oraya. Sadece oradan yönetsinler, biz halktan gayrı güç tanımasınlar ve o çatıya halel getirmesinler istedik.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz.
Derdimiz olduğunda koştuğumuz, güçlüden güçsüzü korumasını, kuvvetleri ayırmasını beklediğimiz, refah, mutluluk ve ilerleme istediğimiz, sevincimizi paylaştığımız, durmadan yenilendiğimiz yerdi. Zor zamanları orayı güçlendirerek atlattık hep. Biliyorduk ki orası ne kadar güçlüyse biz de o kadar güçlüydük. Birliğimizin kristalleştiği yerdi. Orayı açık tutmak için fedakarlıklar yaptık.
Ben bunu Allah rızası için yapıyorum.
Çocuklarımıza emanet ettik, hep genç kalsın diye.
Meclis şahit olsun. Biz de eğilmedik, eğilmiyoruz.
Şimdi bir asrı devirdi evimiz. Kutlu olsun. Nice gelecek asırlara.
Gelecek mecliste.